AKSA Süper Lig'de 18. hafta karşılaşması ikinci devreye istediği gibi başlayamayan Türk Ocağı ve Cihangir Girne 20 Temmuz Mete Adanır Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Turgay Misk yönetiyor karşılaşmayı. Yardımcılıklarını Hakan Gök, Özal Çağlayan yapıyor. Dördüncü hakem İsmail Ercan. Her iki takım da artık kazanarak rahatlamak istiyor. Karşılaşmaya Türk Ocağı'nın vuruşuyla başlanıyor. Türk Ocağı kupadan elenmişti hafta içerisinde. Cihangir ise 120 dakika artı penaltı sonunda turu geçmişti. Cihangir ilk bölümde gol istiyor. Kafa vuruşu Selçuk'tan asfaltla dışarıya gidiyor. Henüz maçın başı, yararlanamadı Selçuk bu pozisyondan. Cevdet tek top oynadı. Doğukan Türk Ocağı gol istiyor. Bu dakikalarda Doğukan dribling halinde pasını verdi Cevdet'e. Sert bir vuruş, kaleci Hasan Can. İki hamlede topa sahip genç kaleci. Bu kez de Türk Ocağı gole yaklaşan taraf oldu. Soldan kullanılan taç atışı Taner'le Barkın. Taner Ali mücadelesi, pası geriye Barkın geriye oynuyor bu pozisyonda. Oyun kurma çabaları Cihangir'de. Nurettin uzun gönderdi içeriye doğru. Savunmada hata, Selçuk yine pozisyona, vuruşunda kaleci Hüseyin başarılı. Selçuk Sergeç maçın başında olduğu gibi bu pozisyondan da yararlanamadı. İzliyorsunuz. Taner'le geliyor Cihangir. Soldan yapılan orta ceza sahası içerisine uzaklaştırılıyor. Dönen top, Hakan'ın vuruşu. Yine Selçuk, yine Hüseyin. Son vuruş Selçuk'tan geldi ancak kaleci Hüseyin de başarılıydı bu pozisyonda. Gol izni vermiyor. İlk devrenin sonucu Türk Ocağı 0, Cihangir 0. Girne 20 Temmuz Mete Adanır Stadı'nda ikinci yarıya Cihangir'in vuruşuyla başlandı. Puan veya puanlar alma derdinde her iki takım da. Nurettin uzun gönderiyor ceza sahası içerisine. Oluşan karambol, Ali Öztürk vuruşunda top dışarıya gidiyor. Net bir pozisyon ancak Ali yararlanamadı. Vuruşunda üstten dışarıya gitti top. Uzun atılan top, Cihangir gol istiyor, Türk Ocağı gol istiyor ancak her iki takım da bu dakikaya kadar aradığı golü bulamadı. Girne'deki maçta ilk karşılaşma 1-1'lik eşitlikle sona ermişti. Taner'le doldurulan top Mehmet Yapıcı el oyunda genç futbolcunun pası Taceddin'e. Taceddin'in vuruşu kötü. Kaleci Hüseyin'de kaldı bu top. Ve maçın son düdüğü, Girne'de gol yok. Türk Ocağı 0, Cihangir 0.